Evet, 152. ayete geldik Bakara suresinde. Öyleyse, bakın öyleyse diye ifade başladı. Öyle bir edatla başladı. Evet, öyleyse kıbleyi değiştirdi, hedef yükseldi. Hedef her yerde eğitim, öğretim, eğitim, öğretim oldu ve bunun gerekçelerini hazırlamak oldu. Evet, kıble bu, strateji bu, kıble bu, hac bu oldu, değil mi? Madem ki bunlar hele siz bir hikmet olarak bunları kabul etsin, o zaman beni anın ki ben de sizi anayım ve bana verdiğim nimetlerin karşılığını ödeyin. Bana nankörlük etmeyin. Verdiğim nimetleri görmemezlikten gelmeyin. Şimdi bunu nasıl diyeyim ben size? Şimdi bir baba düşünün. Bu söz yani çoluğuna çocuğuna bol eline harçlığını servet, sermaye vermiş. Tamam mı? Yapacağı işleri de kendilerine tarif etmiş. Onu da öğretmiş. Haydi Allah bahtınızı açık etsin diye salıvermiş. Cenab-ı Hak da işte orada bak öyleyse beni anın diyor. Beni anın. Yani durup dururken Allah Allah, Allah Allah, la ilahe illa falan deyin demek değil. Zikir bir şeyi düşünüp o düşünce anında o düşündüğü şeyle ilgili hizmete hazırlık yapmak demektir. Öz olarak bir şey düşünüp, bakın bir şey düşünüp o düşündüğü şeyi yapmak için hazırlık yapmak demektir. Şükrün, zikirin anlamı bu. Öyleyse beni anın diyor Cenab-ı Hak. Öyleyse sürekli bu dediğimi yaparsak, yani Allah'ı anarsak, Allah'ı düşünüp de Allah'la ilgili yapmamız gereken şeyleri yapmak için hazırlığa başlarsak ben de sizi anlarım diyor. Kulum bunları yapmak istiyor, ben de onun yapılmasını sağlayıvereyim diyor karşılığını. Evet, zikiri tekrar ediyorum. Bir şeyi anmak, andığı şeyle ilgili hizmetlere hazırlanmak demektir. Daha iyi anlatayım ben bunu size. Zikir sözcüğüyle zeker sözcüğü aynı kökten gelir. Zikir, zeker. Aynı harfler. Birisini üstünle okursunuz, birisini esreyle okursunuz. Zikir, zeker. Zeker nedir? Herkes bilir değil mi? Erkeğin cinsel organıdır. Erkek şöyle düşünesiniz. O organ ne iş yapar? Şimdi bir erkek grubu diyelim. Sözcük oradan geldiğine göre. Kendisi bir cinsel ilişkiyi hayal eder, düşünür.
Cinsel ilişkiyi düşünürken erkeğin zekeri ereksiyona erer. Yani cinsel ilişkiyi yapmak için hazırlığını yapar. Hazır hale gelir. İşte zikir de budur. Zikir sözcüğü zeker sözcüğünden gelir. Bunları iyi öğrenirsek, kaynağını iyi öğrenirsek, öyle kafadan Allah Allah, Allah Allah falan demek değil. Sen Allah'ı düşündüğün zaman Allah'la ilgili yapman gerekenlerin hepsini düşüneceksin. Hepsini de yapmak için hazır hale geleceksin, hazır olacaksın. Sonra da yapman gerekiyorsa yapacaksın. İşte Allah da beni anın ki ben de sizi anayım. Siz beni anıp da benim verdiğim görevleri yapmaya hazırlanırsanız, evet, ben de sizin yapacaklarınızı yaratırım, hazırlayıveririm diyor. Evet. Ve arkadan da biliyorsunuz nankörlük etmeyin diyor. Verdiğim nimetlerin şükrünü eda edin diyor. Şimdi şükür insana verilen nimetlerin cinsinden verilerek yapılabilecek bir karşılık vermedir. Onu da anlatayım ben size. Kısa kısa değiniyorum ki bunlar kavramlarda uzun uzun yazdığım için böyle diyorum. Şükür sözcüğünün kaynağı da insanların tavuklarına yem vermeleri, ineklerine ot vermeleri, yem vermeleri gibi şeylerden gelir. Tavuklarını besleyen kişi verdiği yemin karşılığında tavuğundan yumurta bekler. İşte şükür bu. Tavuğun yumurta vermesi, yani sahibinin verdiği yeme karşılık tavuğun yumurta vermesi şükürdür. Öz anlamı budur. İneğe verilen hani yemin, otun karşılığı olarak da eti, ineğin süt vermesi, semirmesi, daha fazla et yapması, yani sahibine et olarak, süt olarak hizmet etmesi ineğin şükrüdür. O zaman Allah'a şükür, Allah'ın verdiği nimetlere karşılık olarak da onların karşılığını da yine nimet cinsinden Allah'a ödemektir. O nedir? Başta zekat, infak, mahrumların, saillerin onlara yardım. Yani Allah'ın hakkını vermektir. Şimdi ne oldu? Çok şükür ya Rabbi, elhamdülillah ya Rabbi, iş işten geçip gidiyor. Kısaca anlatıyorum bunları. Çünkü bunlar daha önceki surelerde hep geçmişti. Evet, şimdi zaten bana şükredin, nankörlük etmeyin diyor Cenab-ı Hak. Şükredenlerin nimetlerini artıracağını da İbrahim suresinin 6-7. Ayetlerinde de zaten hani bildirmişti, biliyorsunuz. Şükrederseniz mutlaka ziyadeleştiririm. 1'e 10 veririm, 1'e 700 veririm, daha çok veririm tarzında da bunları bildirmiştik.